Felaketi gördük. Deprem üzerine tam konuşmaya başlarken Suriye olayları, orada İdlib vesaire şeyleri. Tam onları konuşurken e, deprem unutuldu.
Koronavirüs.
Bir, bu defa virüs şeyi. Ama deprem e, gerçeği Türkiye'nin bir e, hayati gerçeği. O bakımdan biz unutturmayalım dedik. E, deprem üzerine Mustafa Çetin Bey, İnşaat Yüksek Mühendisi, Yüksek İnşaat Mühendisi mi, İnşaat Yüksek Mühendisi?
<laughs> Bilmiyorum onu nereye koyuyorlar. <laughs>
E, Mustafa Bey Geredeli e, ve İstanbul Teknik Üniversitesi mezunu. E, deprem üzerine de çalışmaları, deneyimleri var. Daha fazla bir şey anlatmaya gerek yok herhalde.
Yok, gerek yok zaten. Şimdi beraber edeceğiz inşallah.
Evet. Buyurun.
Başlayalım başkanım.
Evet.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Bugün mümkün olduğu derecede depremle ilgili e, zelzele de dediğimiz eskilerin tabiriyle aslında doğru olanı o. Zelzele. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de bu konuda ayet-i kerime de var, Zilzila suresinde <clears throat> depremle ilgili. E, mesleğimiz gereği e, depremin içindeyiz. otuz altı yıllık meslek hayatım içerisinde bizim statik hesapları yaparken e, bütün dünyada böyledir. Statik hesapları içerisinde deprem hesabı yapılır. Binaların hesabı yapılırken bu çok önemli bir husustur. Çoğu arkadaşımız, insan bunu bilmez. Deprem nedir? Önce onu bir kısaca e, izah etmeye çalışalım. Ben e, uygun görürseniz akademik bir çalışma anlatmayacağım. Yani e, her deprem olduğunda televizyonda, basında, ilgili basın yayın organlarında malum.
Onlar televizyonda zaten anlatıyorlar.
Evet, yani e, tamamen akademik bir anlatımla e, hocalar çıkıp bir şeyler anlatıyor. Bazı ifadeler kullanıyor. Biz burada daha ziyade daha pratik deprem nedir, niye olur, olduğunda nasıl tedbir alınır, Türkiye bunun neresinde gibi pratik önlemlerle isterseniz akademik şeyi de taşıyabiliriz soru cevap noktasında. Deprem, şunu unutmamamız gerekir ki Türkiye'de ve dünyada dakika yoktur ki deprem olmasın. Bir, bu çok önemli. Biz sadece hissettiğimiz depremler işte üçün dördün üzerinde e, dediğimiz beş, altı, yedi yıkıcı depremler, orta hasar dediğimiz depremler. Ama hiçbir an yoktur ki bizim bazen televizyonda görürsünüz öyle bir işaret gider gelir. O her an bütün dünyada deprem olur.
Bu, bu şu demektir. Demek ki dünya sürekli oturuyor, hareket ediyor. Peki ne demek deprem? Niye oluyor? Nasıl bir şey? Dedim ya, akademik olarak konuya hiç bakmadan pratik manada. Şimdi <clears throat> dünyamız hala tam oluşmuş ve yerleşmiş bir yer kabuğu değil. Hareketler devam ediyor. Ee, değişik yeraltı jeofizik dediğimiz, jeo, e, jeoloji dediğimiz hareketler devam ediyor. Çok kısaca bizim e, ülkemizi direkt ilgilendiren, biraz sonra da gireceğimiz Kuzey Anadolu fay hattımız var. Yani işte İstanbul malum Gölcük depremini hatırlıyorsunuz doksan dokuz yılında. O bizim Türkiye'nin Kuzey Anadolu fay hattıdır. Ben elimde ve şeyde çok fazla aktarmadan, işi teoriye boğmamak için şöylece kısaca size gösterebileceğim, televizyonda da çok gördüğünüz böyle sarılı kırmızılı bazen bir şey görürsünüz. Bu Türkiye'nin depremselliğidir. Yani şu kırmızı çizgiler birinci derece deprem bölgesi, yani her an deprem doğurabilecek ve ölümcül, yıkımcıl. Sarı, koyu sarı üçüncü derece dediğimiz, pardon ikinci derece dediğimiz, açık sarı üçüncü derece dediğimiz, beyaz kısımlar ve sakin kısımlar dördüncü derece, yani depremsiz bölgedir. Ama Türkiye'ye şöyle baktığımızda Türkiye'nin nüfusunun yüzde doksanından fazlası, sanayisinin de yüzde doksan beşinden fazlası deprem bölgesinde. Bu çok önemli bir husus. Yani diğer arkadaşlarımızın anlattığı mesleklerde belki bir kısmımızı ilgilendiriyor, belki bir kısmımızı ilgilendirmiyor. İşte ben edebiyatı sevmiyorum, biri inşaatı sevmiyor, biri tıbbı seviyor. Ama bu olay şurada yaşayan bütün kardeşlerimizi birinci derece ilgilendiriyor ve neticesinde de Allah muhafaza ölüm bile olabilecek ciddi sarsıntılar meydana geliyor. Yani şu Türkiye haritasına baktığımızda bizim yaşam alanlarımızın yüzde doksanını kapsayan bir deprem bölgesi var. Şu üstte gördüğünüz kırmızı çizgi de ta Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya'dan doğan, işte doğudan çıkıp İran'dan devam eden dünyanın öbür ucunda bir sarmal gibi sürekli hareket eden bir fay hattı. İşte en son nerede yaşadık? Gölcük'te yaşadık. Ciddi ölümler yaşadık. En son nerede yaşadık? Elazığ'da yaşadık. İşte Muş, Varto, Gerede, e, yani son elli yıla baktığımızda ölümcül depremlerin haritası bu ve Ege bölgesi ve Akdeniz'de uzanan doğudan şu kırmızı bölgeler. Dolayısıyla biz depremle yaşamak zorundayız. Bu bölge Türkiye yüzde doksanın üzerinde deprem doğuran bir bölge. Peki deprem nedir? Onun için önce bu haritayı açtık. Şimdi bizim kütle dediğimiz kayaçlar var. Dünyanın oluştuğu magmanın üzerinde. Bunlar her yıl bir ila iki santim Mevla'nın takdiri. İşte e, hocalar bir şeyler anlatıyor, bilim bir şeyler anlatıyor. Ama güzel tarafı bilim bunu tespit ediyor. Bizim bir, iki, üç, dört dediğimiz deprem bölgelerinin dünyadaki haritasını çıkarıyor. Bu bizim için çok güzel bir husus. Şimdi dünya kendi fay üzerinde, bizim Kuzey Anadolu fay hattını alalım.
Karadeniz tarafı ve Anadolu tarafı. Her sene yaklaşık bir santim civarında bu fay geriliyor. Biraz abartılı yapıyorum. Şöyle geriyor. Geriyor, geriyor, geriyor. Yani Karadeniz'in bir tarafıyla Anadolu'nun bir tarafının parçası birbiri arasında geriliyor böyle. Açılıyor. Sürekli geliyor. Buna bilim adamları saat zembereği gibi diyorlar. Açıyor, açıyor, açıyor. İşte bu bazen e, duyduğunuz gibi kırk yıl, elli yıl gibi tekrarlama süreci. Bazen beş yıl gibi, bazen yüz gibi. Bu ne demek? kırk elli yıl içerisinde iyice kıtalar arası, kayaçlar arası gerilme oluyor. Artık belli bir noktadan sonra bu geremiyor. Birden bırakıyor. İşte bunun bir kısmı birden bırakıyor, bir kısmı yavaş yavaş bırakıyor. Yavaş yavaş bırakanlar işte bir dediğimiz, bizim hissedemediğimiz, üç dört dediğimiz biraz hızlı olanlar. Ama bizim yıkıcı dediğimiz altı ve üstü depremlerdeki bu hareket hızlı oluyor. Yani bunu Newton'la, atom bombasıyla çok güçlü enerji ortaya çıkıyor. Deprem dediğimiz, tekrar e, gösteriyorum, iyice gerdik. İşte Gölcük depremi üzerinden elli küsur yıl geçmiş, iyice gerilmiş, birden bıraktı. yedi nokta dört gibi ciddi bir depremle karşılaştık. Yıkıcı ve ölümcül bir deprem oldu. Şimdi bunun toprağın altındaki kısmı jeologları ve jeofizikçileri ilgilendiriyor. Onlar diyorlar ki dünyada deprem oluyor, az önce ifade ettiğim gibi şiddetleri şu olacak. İşte elli yıl sonra Kuzey Anadolu farklı tekrar işte Gerede, Bolu, Erzincan, Erzurum, İstanbul geçecek, yıkacak ve gidecek. Bunu tespit etmişler. Bu bizim için güzel bir veri. Bunun yaklaşık zamanını da tespit ediyorlar. Bu da güzel veri. Ama jeologların ve jeofizikçilerin işi orada bitiyor. Tespitler yapılmış. Şu az önce size gösterdiğim haritalar çıkarılmış ve deniyor ki işte Türkiye'de yaşıyorsan depremi göreceksin. Peki esas ondan sonra başlıyor. Biz ne yapacağız? Bu sefer biz ne yapacağız kelimesi ağırlıklı olarak inşaatçıların ve inşaat mühendislerinin eline düşüyor. Hiçbir deprem yoktur ki çok nadir doğa öldürür. Yani siz açıkta olsanız, bir deprem olsa sadece düşersiniz. Çok ciddi bir yarık olursa içine düşersiniz ve ölürsünüz. Onun dışında deprem aslında canlıları ve bizi öldürmüyor. Sadece doğayı tahrip ediyor. Peki bizi ne öldürüyor? Bizi öldürense ellerimizle yaptığımız yapılar. Oturduğumuz binalar, çalıştığımız ofisler veya fabrikalar. Peki onu kim yapıyor? Biz yapıyoruz. Kim projelendiriyor? Biz mühendisler projelendiriyoruz. Biz bu statik projeleri yaparken deprem hesabıyla birlikte yaparız. Mesela şu anda içinde oturduğumuz bina, kolon dediğimiz, kiriş dediğimiz taşıyıcılar vardır. Bir bizim yükümüzü alırız, veririz.
Ayrıca yatay yük dediğimiz deprem yükünü veririz binaya sanal ortamda. Ankara dördüncü derece deprem bölgesi. Yani direkt deprem bölgesi değil Ankara. Etkilenen bir bölge. Bunun bir katsayısı vardır. Bakanlığın tespit ettiği, jeofizik mühendislerin tespit ettiği. İşte biz düşey yükle çözdükten sonra o yatay yük dediğimiz deprem yükünü binaya veririz. Deplasmanını alırız, binaya bakarız bilgisayar ortamında. Bina böyle hareket eder ama binayı yıkmayacak şekilde biz kolon, kiriş, demir ve donatı hesapları yaparız. Yani bu şu demektir. Özetle bir mühendis statik hesabını iyi yapıyor ise, deprem yükünü alıyorsa, projesini koyuyorsa, bu yapılan projede yerinde projesine uygun şekilde, burada müteahhit arkadaşımız da var, müteahhit tarafında inşa ediliyorsa bu şu demektir. Herhangi bir deprem anında bizler emniyetteyiz. Ne dedik az önce? Bizler sokakta yürürken deprem olduğunda ölmüyoruz. Nerede ölüyoruz? Kendi elimizle yaptığımız yapılar bize mezar oluyor. Ama bu yapının projesi, her türlü işlemleri, mühendislik hizmetleri tam yerine getirilmiş ise, ilgili müteahhitler de bunu projesine uygun yapmış ise dünyadaki ölüm oranları binde birlere kadar düşebiliyor. Bu çok önemli bir husus. O zaman ne dememiz gerekiyor? Biz kendi elimizle kendimizi öldürüyoruz. Hemen kısaca bir örneğe geçeyim. doksan dokuz yılı depreminde ben bir hafta Gölcük ve Adapazarı'nda gözlemci olarak gittim İnşaat Mühendisleri Odası kanalıyla. Onun sebebi de şudur. Deprem olduktan sonra binalar ciddi hasar görür, bir kısmı yıkılır, işte ölenler olur, Allah muhafaza. Kurtarma ekipleri deprem bölgesine girdiğinde binalara girebilmek için ilgili mühendislerden o binaya girilip girilmeyeceğine dair rapor alır. Hemen öyle kurtarıcıyla, köpeklerle affedersiniz ekip girip ben içeriden insan kurtarıyorum diyemez. Çünkü artçı dediğimiz sürekli devam eden depremler özellikle hasarlı binaları her an yıkabilir. Yıktığı zaman bu sefer kurtarma ekipleri de sıkıntıya düşer. Dolayısıyla biz bazı binaları içinde yaralı da olsa, muhtaç da olsa, kurtarılmayı da beklese girilemez diye işaret koyarız. Çünkü her an, ki bunun örneği çok fazladır, yıkılıp e, girenleri de vefat ettirebilir. Orada şunu gördük. doksan dokuz yılı depreminin özetle bilançosu. Bir, binaların, yıkılan binaların yüzde doksanından fazlası projesine uygun değildi. Yine bu binaların yüzde doksanından fazlasının beton ve demiri bizim dayanım hesabı dediğimiz mukavemet hesabında öngördüğümüz basınç mukavemetine uygun değildi. Çok basit bir örnek. Bizim şu anda e, yaptığımız binalarda bir santimetre karesine yaklaşık biz deriz ki otuz kilo yük taşıyacaksın. Hesabı ona göre yaparız. Ne yazık ki Gölcük, Adapazarı o depremde yıkılan binaların ortalama değerleri onu bile bulmuyordu. Üçte bir daha düşük. Yani biz kendi yaptığımız binalarla Gölcük'te, işte Elazığ'da, ilgili yerlerde kendi mezarımızı kendimiz kazıyoruz. İşin Türkçesi bu. Diyeceksiniz ki burada konuşuyorsunuz, niye sağlam yapmıyorsunuz? Haklısınız.
En az yüzde altmış ha insanı çekmiş vurmuşsunuz silahla ya da yaptığınız binayı projesine ve statiğine uygun yapmamışsınız. Bence hiçbir farkı yok. Biz yaptığımız binaları Türkiye'de bugüne kadar insanlara taput niyetiyle yaptık. Ki bunu bile bile yaptık. Bu ne demektir? Şu anda biraz korkutucu bir taraf ama bilmekte ben hiç mahsur görmüyorum. doksan dokuz depreminden sonra Türkiye'de yeni bir yasa çıktı. Yapı denetim yasası diye. Ve bununla birlikte de her şeyde, betonda ve demirde bazı standartlar getirildi. Dünya standartlarına. Yani iki bin yılından sonra Türkiye'deki yapılan binalarda eğer iyi kontrol yapılmış, yapı denetimler görevini yapmış, projesine uyulmuş ise ölüm oranı bizim binde birlerdedir. Bu çok önemli bir husus. Şimdi Elazığ'da deprem oldu malum. Elazığ depreminde biz hemen şunu inceledik. iki bin sonrası yapılan binalarda hasar bile yoktu. Ama yıkılan binaların büyük çoğunluğu köylerdeki mühendislik hizmetini almayan binalar ve şehirlerde iki bin öncesi deprem yönetmeliğine uyulmadan yapılmış, az önce Adapazarı ve Gölcük'te verdiğim örneğin gereği olması gereken mukavemetin üçte biri, dörtte biri mukavemet arz eden binalar. Türkiye'deki yapı, yapı stoğumuzun ne yazık ki üzülerek söyleyeceğiz, hala yüzde seksenlere yakını bizim şu anda oluşacak depreme dayanıklı değil. Herhalde bu hepimize bir şeyler anlatıyor. Yüzde yirmi yirmi beş civarı yedi ve üzerinde oluşabilecek ki bizim Türkiye'de az önce verdiğim örnek o. Türkiye'mizde nüfusun yüzde doksanından fazla yaşadığı bölge deprem bölgesi. Bu da ne demektir? Yüzde doksanından fazlası bölgede yedi ve üzerinde yıkıcı bir deprem olacak. İşte İstanbul'da biliyorsunuz bilim adamları ısrarla her gün bir depremin habercisi geliyor, gidiyor, ifadeler kullanıyor. Bugün Allah muhafaza İstanbul'da ciddi bir deprem olsa yedi nokta yedinin üzerinde bir deprem, bırakın İstanbul'u, Türkiye'yi de çok ciddi manada hem ekonomik hem de ölümcül noktada bir şey bekliyor, kaza bekliyor. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Hızla bu yüzde yetmiş beş seksenler civarındaki şu andaki mevcut deprem yönetmeliğine uymayan binaları ya yeniden inşa edip, kamu bunun bir kısmını yapmaya başladı, yıkıp yeniden inşa etmek ya da bizim güçlendirme, mantolama dediğimiz sistemle güçlendirip mantolayacak. Yani herhangi bir deprem olduğunda insanı öldürmeyeceğiz. Bir de bizde önemli olan şudur statik hesapta. İnşaat ciddi bir deprem anında yara alabilir. Ufak tefek çöküntüler meydana gelebilir. Eşyalarımız hasar görebilir ama birincilik olan, önemli olan insan hayatını kastetmeyecektir. Yani insanı öldürmeyecek. Küçük hasar olabilir, orta hasar olabilir ama insanı öldürmeyecek.
Aslında bizim inşaat teknolojimiz o kadar ilerledi ki bu çok sevindirici. Şu anda biz Amerika, Japonya ve İsrail ile inşaat teknolojisinde yarışıyoruz. Bizim beton sınıfı dediğimiz sınıfta şu anda İsrail ve Amerika ile aynı teknolojiyi yakalamış durumdayız. Biliyorsunuz bütün bizim müteahhitlerimiz şu anda bütün dünyada, özellikle Orta Doğu'da ve Rusya'da ciddi manada bu teknolojik manada öndeler ve ciddi manada tedbir alabiliyorlar. Ama Türkiye'ye buna kadar yansıyor. Türkiye'de ne kadar? Ama az önce dediğim gibi yüzde seksenlere yakın bir stoğumuz depreme dayanıklı değil. Şu anda Türkiye'nin en büyük problemi bu. Bunu yapabilecek güçteyiz. Bunu yapabilecek teknik elemanımız var. Bunu yapabilecek müteahhitimiz var. Ama geçmiş dönemlerde özellikle gecekondu dediğimiz, mümkün olduğu kadar projesine uymayan, özellikle bizim Karadenizli müteahhit arkadaşlarımız, bir parantez açıp sizle paylaşmak istiyorum. Bölge vermek istemiyorum. Herhalde çoğunuz anlayacaksınız. İşte bu yetmişli yıllarda kaçak yapılar yapılırken sekizinci, dokuzuncu kata kadar yapılmış. Ama müteahhit arkadaşımız satmış. Geliyor müte-, müteahhit, mühendis arkadaşımız diyor ki ya ben on katı da sattım ama müşteri var, iki kat daha çıkacağım. Peki iki kat daha çıkıyor. Aradan bir zaman geçiyor, diyor ki müşteri var, iki kat daha yapacağım. Ve on dört kat, on katlı bir binanın az çok nerede olduğunu tahmin edebilirsiniz. Türkiye'de ne yazık ki seksenli doksanlı yıllara kadar siyasi sebeplerden dolayı diyeyim, teknik sebeplerden dolayı inşaat stoğumuzun yüzde yetmiş beş seksen civarı şu anda çok hızlı bir iyileştirmeye, mantolamaya ya da güçlendirmeye ya da yıkılıp yeniden yapılmaya muhtaç bir ülkede yaşıyoruz. Siz sormadan Ankara bunun neresinde diyecek olursanız, çünkü biz Ankara'da yaşıyoruz. Ankara'da bir avantajımız, Ankara direkt deprem bölgesi değil. Az önce yine onu göstererek, e, üzerinde biraz belki gönlünüz rahatlasın diye. Şu Kuzey Anadolu fay hattı, Ege fay hattı ve doğudan Akdeniz'e inen kırmızı bölge fay hattı birinci derece. Yani altı ve üzerinde deprem doğ-, doğurabilecek yıkım fay hattı. Ankara daha içeride kalıyor. Dördüncü derece deprem bölgesi. Ama bin dokuz yüz altmış altı Gerede'deki yedi nokta dört şiddetindeki ciddi depremde Ankara'da doksan küsür ölü var.
Ankara'da.
Ankara'da. Ve ciddi yıkım var.
Neresi yıkıldı ki?
altmış altı yılından bahsediyorum.
Ha.
altmış altı bize, çünkü bu Kuzey Anadolu fay hattının bize en yakın tarafı Gerede, Çankırı ve Çerkeş. Yani bu şu demektir. Tedbir almak açısından söylüyorum. Çankırı, Çerkeş ve Gerede'de yedinin üzerinde olacak bir deprem ki bilim adamları kısa zamanda böyle bir deprem bekliyor. Gölcük'ten sonra bu bölgeye gelecek. Elazığ'ı da şimdi sıkıştırdı. yedi, yedi nokta iki, yedi nokta dörtte oluşabilecek bir deprem Ankara'da hala yıkımcıl ve ölümcül neticelere sebebiyet verebilecek. Onun için, e, oturduğumuz binalar İmkanımız varsa yoklatalım, kontrol ettirelim. Az önce ben zaten bir şey çizdim. Ee, bir e, genel e, bir perspektif çizdim. Sağlığımız açısından, geleceğimiz açısından kontrol ettirmekte ve oturduğumuz binaların sağlamlığı noktasında ciddi manada e, zaman ayırmakta fayda var diye düşünüyoruz. Yani Ankara tamam dördüncü deprem bölgesi, direkt deprem doğuran bir bölge değil. Ama birinci derece Kuzey Anadolu fay hattından, bir daha tekrarlıyorum, geride Çankırı, Çerkez'te yedinin üzerinde olabilecek bir deprem ki oluşacak deprem kesin yedinin üzerinde olacak. Ankara'da ölümcül ve ciddi yıkımcıl e, sonuçları doğuracak bir deprem bekleniyor Ankara için. Onun için oturduğunuz binaları artık nasıl olur, ne gider e, bir gözden geçirmekte ve sorgulamakta fayda var. Ha diyeceksiniz ki şu anda Server Vakfı'nın binası ne durumda? Başkanım biraz <laughs> izah edelim mi? Tabii bu binalar elli altmış yıllarında bu bölgelerin en güzel binaları yapılmış zamanında ama yetmiş beş mi?
Burası yetmiş beşte yapılmış. Evet.
yetmiş beş de olsa e, ben seksen beşte mühendisliğe başladım, seksen dörtte. E, seksen öncesi deprem hesabı hemen hemen hiç yok. seksen beş öncesi böyle ufak tefek başladı ama doksan dokuz depreminden sonra çok ciddi bir deprem hesabı, ona göre malzemeler kullanıldı. Aslında bu tabii bir de devletin ekonomik şeyiyle ilgili. Öyle belki biz söylerken kolay söylüyoruz ama binaların yıkılması ya da mantolaması ya da güçlendirilmesi çok basit bir olay da değil. Ama karşılığında bir insan hayatı var ve bir ekonomi var. Bunu Türkiye ne kadar hızlı, özellikle kamu binalarından başlayıp ne kadar hızlı yapabilirse can ve mal güvenliği açısından çok daha önemli diye düşünüyoruz. Bazen bu televizyonlardaki haberlerde bizim özellikle meslektaşlarımız çok üzülüyor. İşte İstanbul portresi bazen gündeme geliyor. Diyor ki ya İstanbul'da yedi nokta üzerinde bir deprem doğuracak. Çıkıyor jeologlar. Ve şu kadar tamam olacak ama peki bizi ilgilendiren tarafı işte şu kadar şimdiden ceset torbası hazırlanması gibi böyle bizi üzebilecek işte beş yüz bin ceset torbası hazır olmalı. Bu aslında basit gibi görünüyor ama meslek, bizim mesleki açıdan bizi o kadar çok yoruyor ki. Ya beş yüz bin ceset torbası hazırlamak yerine ya da deprem anında haberleşme yerine, deprem anında toplanma yerine biz yaşadığımız yapıları ne yapabilirizin gündeme getirilmesi lazım. Tabii bunu gündeme getirilmek hem kişisel bazda hem devlet bazında ciddi bir ekonomik, e, şeyi var, karşılığı var. O yüzden de buna çok fazla girmiyor. Devlet de girmiyor, bizler de girmiyoruz. Çünkü zor bir iş ama olması gereken bir iş. Bir daha tekrarlıyorum. Yani Türkiye'de özellikle Kuzey Anadolu, Ege, Ege, Manisa sürekli sallanıyor biliyorsunuz. dört, beş, altı bir ara bir hafta peş peşe dört ve üzerinde depremler oldu. Çünkü o şu kırmızı bölgede gösterdiğimiz Ege bölgesi komple birinci derece. İşte yine doğudan başlayıp Akdeniz'e inen birinci derece. Yani aslında Allah bizi sürekli hatırlatıyor. Bir de e, biz mühendislerin en fazla hayret ettiği bir olay var. Bu Allah'ın takdiri, bazı şeyleri bilemiyoruz açıkçası. E, yerleşim bölgelerinde olan depremler, ilmin bugüne kadar takip edebildiği kadarıyla yıkıcı depremler altı buçukla sekiz arası olmuş. Bu çok önemli. Mesela biliyorsunuz bir tsunami olayı oldu. Okyanusta oldu, dokuz civarında oldu ama okyanustaydı. Yani insanların yaşadığı yerde Allahü Teala öyle bir ayar yapıyor ki, çünkü ben başka izahı bulamıyorum bir mühendis olarak. Altı buçuk, yedi ve sekizi geçmiyor. Bu bizim açımızdan öyle güzel perspektif çiziyor ki, bizim statik hesaplarımızda, yaptığımız deprem hesaplarında şu anda sekiz, sekiz buçuğa dayanıklı bina yapma imkanımız var. Yani Allah da bizi öyle bir şey yapıyor ki, sınıyor ki, çünkü bu dünya yerleşecek, bize de zeka vermiş, akıl vermiş, mühendislik hesabı vermiş. Biz hesabımıza ve kitabımıza bakarsak, insanların yaşadığı karasal bölgelerde bugüne kadar sekizi geçen çok fazla tespit edilmiş bilimsel bir değer yok. sekiz ve üzeri, dokuz ve üzeri ağırlıklı olarak okyanuslarda, yaşam alanı dışlarında ve o da insanların olmadığı yerlerde. Yani şunu çok rahat söyleyebiliriz. Biz statik hesaplarımızı, projelerimizi, içinde bulunduğumuz her türlü yapıyı projelerine ve deprem hesabına uygun yapar ve yaptırırsak, kontrollerini yaparsak binde bir değerlerine kadar ölümü indirgeyebiliriz. Şimdi San Francisco'da çok ciddi bir deprem oldu geçmiş yıllarda. Japonya'da çok ciddi bir deprem oldu. Gölcük depremiyle kıyasladığımızda bizim ölüm oranımız yüzde doksandan daha fazla arkadaşlar. Az önce dedik ki biz inşaat teknolojisinde Japonya'yı yakaladık, İsrail'i yakaladık, Amerika'yı yakaladık. Peki ölüm oranımız yüzde doksan çok ciddi bir rakam. Yani Amerika'da olan bir depremle, Kuzey Anadolu fay hattının devamındaki depremlerden bahsediyorum. Japonya'da olan bir depremdeki ölüm oranı bizden yüzde doksan daha az. Demek ki insanlar, insanoğlu aklına ve zekasına güvendiğinde, hesabına güvendiğinde ölümü minimize edebiliyor, en alt seviyelere düşürebiliyor. Bizim Türkiye'nin de en büyük problemi işte dediğimiz gibi yapı stoğumuzun iki bin seksenli yıllar öncesi yapılmış yapı stoğumuzun çok ciddi manada kaçak projesine uygun olmayan ve malzemeleri şu andaki günümüz deprem yönetmeliğine uygun olmayan yapılarda yaşadığımız için. İşte Gölcük'te bunu yaşadık, Elazığ'da bunu yaşadık. Ama görünen o ki bizim en büyük e, sıkıntımız İstanbul Birinci derece deprem bölgesi oluşabilecek bir deprem hem ekonomik açıdan hem insani değerler açısından bu ülkenin kaldıramayacağı bir yük getirecek diyoruz. Ben <clears throat> çok daha fazla şey yapmadan yarım saate yakın oldu. Çünkü biraz soru cevap şeklinde olabilirse, soru cevap şeklinde olmaz ise ben daha bu konuda size bilgi aktarmaya devam edeceğim başkanım uygunsa. Çünkü hepimizi güncel bir şey ilgilendiriyor. O yüzden sorular belki zaman alabilecek, yani vakit almama açısından.
Buyurun.